Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görmüş çok fantastik büyük bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft tarihindeki efsanelenmiş. Efsanelenmiş nasıl bir cümle oldu ya? <laughs> Yani efsanevi olayları inceleyecek arkadaşlar. Umarım bu tarz videoları beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kesinlikle like, yorum atmayı unutmayın. Bu video için çok uğraştım. Haberiniz olsun yani. Like'ları bekleyeyim. Şöyle bu videoyu da sizden şöyle bir beş bin like gelirse çok sevinirim. Tamamdır, videoya geçelim. Zing. Anam. Tamam, geldik arkadaşlar. Şimdi ben ya, yan tarafta bir şeyler hazırladım, tamam mı? Şimdi ilk efsanemizle başlayalım. İlk efsanemiz ne Zot? Gel deneyik burada. Su altında yemek yiyebilirsin veya yiyemezsin. Bakalım yiyebilecek mi? Zot başın yemek at. Yemek at. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canım azaldı. Tamam, bunu verdi işte, balık malık ne varsa. Şimdi buradan bakalım yiyebilecek mi? Yiyebilecek. Yani bu o zaman gayet gerçek bir şey. Yani bunda şeylik bir şey yok. Doğrulandı. Onayladık arkadaşlar bunu. Bu okey. Bu geçiyor. Şimdi ikinci efsanemiz arkadaşlar, kurtlar e, oyunculara moblardan daha çok vuruyormuş. Yani şöyle ki bir zombiden daha fazla vuruyormuş kurt. O yüzden şöyle bir şey yapacak. Zot bir tane kurt koy. Ben buradayım bu saatten sonra, sen game mode'da takıl. Benim üstümde tezle çık. Bir.
Kaç vurdu?
Bir gayet vurdu. Bir buçuk. Bir buçuk. Tamam vur şunu da, çok vuruyor. <laughs> Tamam bunu indir. Oo. Çıkar Zot, çıkar bakayım. Şimdi kurt bayağı vuracak değil mi? Şimdi.
Hayır, ilk ona vurman lazım.
Tamam bir de vuracağım da. Kaç vuracak? Wow! İki kalp vuruyor. Oğlum bu da gerçekmiş. Lan hayır hayır.
Saldım kanka. <laughs>
<laughs> Üçüncü. Lan Zot şunu öldürsene. Lan ne yapıyorsun oğlum, öldür. Oğlum sana yemek verdi.
Herife yemek verdi.
<laughs> Yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz de iskeletler hiçbir atışı kaçırmıyormuş. Bunu da deneyelim. Çıkar lan bir iskelet. Bekle ama dur ya. Gece yapsa mıydık acaba? Ben dojarım ya onu her türlü. Koy koy.
Sen Dodge Machine'sin galiba.
Aa bak daha ilkini kaçırdı. Bu yanlış arkadaşlar. Tamam, bu böyle bir şey gerçek değilmiş.
Baksana dümdüz kaçırıyor kanka.
Bu evet, bu direkt yanlış oldu arkadaşlar.
Baksana böyle bir şey yok.
Bu direkt kaçırdı.
Baksana düz duran diğeri de vuramıyor.
Kanka buradayım. Oo bu valla. Kanka bu ekstra bir atami ya. <laughs> Bu, bu kadar kötü değil.
<laughs> Kanka dur, bence bunda bir sıkıntı var.
<laughs>
Bu dur bakayım. <laughs> Yeni çıkardım. Tamam şimdi kaç?
Bak evet, bu biraz daha iyi. Tamam bunu da dojladık.
Dodge'ladın gayet.
<laughs> Ama nasıl çok iyi dojlamayayım mı? Allah bir dakika. Bak Michael Jackson. Uy! Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz de magma küpleri dünya üzerinde hayatta kalamaymış. Koy bakalım kalayım mı kalamayayım mı? Test et. Oo bir dakika. Öleceğim mi kanka? Vurunca vurayım be. Kanka bu hayatta kalamıyor lan. Vurmuyor.
Gayet.
Aa vurdu, tamam kalıymış. Arkadaşlar bu da yanlış. Bu da sahte. Yani dünya üzerinde hayatta kalabilir.
Ve suya katalım bir de.
Kat bakayım, merak ettim lan. Of daha fantastik. Bence hasar yiyecek.
Yo, hiçbir şey olmuyor. Yüz yüz mü?
Yo bayağı da yüzüyor. <laughs> Benden iyi yüzüyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz de çürümüş et kullanılarak zombiler çoğalabiliymiş. Öyle değiller yani. Bakalım gerçek. Ben buna pek inanmadım açıkçası. Koy bakalım. Çoğaltmaya çalışacağım şimdi. Yiyin kanka. Oğlum bir dakika, ben de acıkmışım. Bekle.
Şimdi al bakayım, al. Bunların normalde böyle bunları yiyerek çoğalmalar lazım. Öyle oluyormuş yani efsaneye göre. Ama öyle bir şey gördüğünüz gibi yok. Yani bu da demek oluyor ki bu da sahteymiş. Oğlum başlangıç çok iyi başladı ama sahte de var bayağı ya. Neyse mitleri işte bu yüzden inceledik. Yani efsaneleri mit derken onu kastettim. Tamamdır, diğer efsanemize geçelim. Şimdi diğer efsanemiz arkadaşlar daha kısa da sahip oyuncular. Yani mesela Zod benimkinden ismin kısa değil mi bakayım. Aynen.
Aynen.
Yani Zod'un üç harf daha kısa ismi benden daha hızlı koşması gerekiyormuş. Yani bir şeyimiz de bu. Zod gel bakayım test et çık. Gel yanıma.
Bekle.
bir, iki, üç. Bu ne yapıyor oğlum?
Uçtum.
<laughs> Tamam bir tur daha deneyelim lan, gel.
<laughs>
Gel bir gerçek gerçeği göster.
Nereye kadar?
Zod abi şey köy evine kadar ya, köy evine kadar. Bir.
Tamam, şu köylü var ya.
Tamam.
Köylüye ilk vuran kazanır.
Tamam bir, iki, üç. Ya böyle bir şey gerçek değil ya. Ben vurdum. Zaten önde başladım ama biraz karıştı ortalıkta.
Ben vurdum. Ben vurdum. Ben vurdum.
<laughs> Neyse bu da sahteymiş arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Zaten buna ben pek inanmadım açıkçası. Diğerine geçeyim hemen. Arkadaşlar bir diğer efsanemiz de Minecraft oyuncuları göz kırpıymış. Ki öyle bir şey olması imkansız. Ben yıllardır gözüm açık gezeyim. Bunu direkt geçelim. Bu direkt sahte <laughs> bunu.
Arkadaşlar Bedrock'ta kırpıyorlar.
Aynen Bedrock'ta kırpıyorlar. O doğru bu arada. Arkadaşlar bir diğer efsanemiz de barışçıl modda bir kurt evcilleştirdiği zaman kurt sağ sola saldırıymış. Koy bakayım. Bu, bu arada oyunu barışçıla çektik, haberiniz olsun. Koy bakalım.
Kemiğin var mı ki?
Kemik değil, bunu evcilleştireceğim. Oğlum buna zor.
Ne evcilleşiyor mu?
Oğlum bak bu da bir efsane. Ben bunu evcilleşir sanıyordum. Demek ki <laughs> evcilleşmiş. Bir kemik alabilir miyim? Buraya gel bakalım lan. Zod orada spanla ya. Orada spanla. Rıfkı'nın oralarda spanla. Gel. Aa köylüye yakın yerde hatta.
Bakayım.
Şurada spanlayalım. Test edeyim arkadaşlar şu an. Zinik oğlum saldır.
<laughs>
Ama ben öyle bakma. Buna vurunca saldırayım mı?
Sen saldır. Evet, bu mu saldırdı?
Ama bu barışçıl modda yani benim beklediğim bu değildi. Kendi delirip saldırması lazımdı. Yani bu da sahte oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu sefer iki şeyi birden deneyecek. Haberiniz olsun. Şöyle ki bir problem söz konusu. Maksimum Nether portalı yirmi üçe yirmi üçlük bir bloktan oluyormuş. Bir onu deneyecek, bir de Nether'ın içinde end portalı yapınca gizli bir dünyaya gidebiliymişik. Öyle bir olay var. Şimdi onları test edelim hemen. Şimdi arkadaşlar yirmi üçe yirmi üçlük biz bir alan oluşturduk böyle çerçeve gibi. Şimdi Zod bunu bir dakika ben yapacağım. Çok içimde kalır yapmazsam. Bakalım olayım mı? Zınk! Wow! Oğlum oluyor lan.
Uy.
Zod peki yirmi dörde?
Peki yirmi dört ya.
yirmi dört yapalım.
Evet bak.
Bekle dur.
Bak.
Şimdi onu da deneyek hemen. Bu sefer yirmi dörde yirmi dörtlük bir alan yaptık. Şimdi bunu da test edelim. Haydi bismillah. Zınk! Wow! Bu gerçek!
Oo.
Bu gerçek arkadaşlar. yirmi üçe yirmi üçün bir tık üstünde kesinlikle gördüğünüz gibi portal açılmıyor. Bayağı iyiymiş bu arada. Beğendim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi deneyik.
Dur.
Son şeyi koyayım buraya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Zınk!
Bırak birlikte. Uy.
Oğlum Zod gizli bir dünyaya düşsene açılıyor. Bu arada olabilir, almayacak bir şeydi. Biz de hiç denemedik çünkü.
Vay, önden bir benim şunu gönderelim.
Zod bir git. Bir şey olayım mı? Kaç metre kaç metre?
Sesi gelmedi kanka da.
Sesi gelmedi kanka. Atlayık o zaman.
Let's go.
Nereye geldik?
Oh man.
Tamam ya, aynı yere geldik. Arkadaşlar demek ki neymiş? Bu saatteymiş yani.
Aynen öyle.
Bundan bir çocuk olmadı. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey varmış. Kafamıza sadece dört tane örs atabilmişik. Şimdi Zod'un üzerinde hemen test edelim. Zod bir geç bakalım oğlum Survival'a. Serisinden. <laughs> Geçtin mi?
Yes yes.
bir, iki, üç.
Yes sir.
Bir dakika dur yukarıdan.
Şey olmuyor.
Daha fazla atamayık mı ya?
Kanka full canım.
Allah Allah oğlum böyle acaba şuradan mı atmam gerek? Deneyelim.
bir, iki, iki.
Gördük bunları.
Şu an iki canım var bu arada. Yalan bu. Bak üçüncü öldüm.
Aynen bu yalanmış. Yani dört örse gerek kalmıyormuş değil mi yamulurken? Onu fark ettim.
Aynen öyle.
Tamam bu da sahteymiş arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamamdır. Diğer efsanemize geçelim. Şimdi diğer bir efsanemiz de şu. Bu aslında efsane gibi değil de söylemek için söyleyeyim bunu. Yani en nadir biyom çölmüş. Çöl değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. En nadir biyom benim bildiğim kadarıyla mushroom biyomu.
Redland. Aa, o da. O da.
Mantar biyomu. Yani en nadir bulunan biyom o diyebilik.
Oo.
Haberiniz olsun. Bu da böyle bir küçük alt, alt yazı gibi bir şey olsun. Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz de bir oyuncuyu okla vurmak kılıçla vurmaktan daha çok hasar veriyor. Şimdi bunu test edecek. Zod kaç kalpsin?
Full.
Kaç vurdu?
Buçuk. Üç buçuk.
Üç buçuk kalp vurdu. Bu kaç vurdu?
Çok.
Harbi mi?
Evet.
Tamam bu da yanlış bir bilgiymiş. Acaba düz vursam? Zod bir canını resesene. Şimdi düz vurdum Zod kaç vurdu?
Dört. Dört.
Yok arkadaşlar.
Ama bu netherite. Ama bu netherite.
Ama ne? Normal kılıç da zaten oğlum normal kılıçlardan fazla vuruyor. Bunu bilmeyen de ne bileyim. Gerçi yok lan. Mevzu olabilir. Aslında bu doğru oluyor arkadaşlar. Yani tahta kılıçtan, taş kılıçtan fazla vuruyor yani.
Bu elmasla da aynı vuruyor.
Tamam o zaman bu.
Elmasla da aynı vuruyor.
Evet. Evet evet. Bu onaylandı arkadaşlar. Tamam bu doğru. Bu doğru. Şimdi arkadaşlar diğer bir efsanemiz keçileri şeye çevirebiliymişik. Renklerini değiştirebiliymişik. Mesela ben kırmızı değil turuncu yapayım. Öyle bir şey var mı bilmiyorum tabi, deneyecek bunu. Hiç denemedim daha önce. Vallahi çok sevimli harbiden.
Oğlum çok tatlı lan bunlar.
Bu niye bu kadar tatlı? Konumuz bu değil ama. <laughs> Değişmiyor arkadaşlar ve son olarak bir tane daha.
Burak bunlar kızınca ne yapıyor biliyor musun sen?
Ne abi? Ne abi? He bileyim. Bileyim kanka.
Bak bak. Bak şimdi. Kaçtı lan.
Adam orada. Bak bakma. Adam şurada bak.
Ne yapıyor? Aynen öyle.
Oo!
<laughs> Kendim düştüm.
Tam sağa vuracaktı herhalde lan. Yok ya bu. Tamam bu biraz ruhsuz. Tamam böyle bir şey de yokmuş arkadaşlar. Vurmayın. <laughs> Haberiniz olsun yani. Ve arkadaşlar bu da son şeyimiz. Bir de bonus var tabi de bonus sonu şey yapacağım. Bu da arkadaşlar şöyle bir olay. Kırmızı e, pardon mavi koyunları Evoker geldiği zaman kırmızıya çevireymiş. Bunu biri hani gerçek mi değil mi test edecek. Zod go lan Evoker'a. Keçi bu arada barışıldı olduğumuz için vurmamış arkadaşlar. Go lan Evoker'a. Haberiniz olsun normalde vuruymuş. Bakalım kırmızı. Wow!
Aa, sesine bak. Sesine bak.
Kırmızı oldu.
Bak sesini dinle, sesine bak.
Halala, halala değil lan. Ha.
Tam normalde böyle bir şey yapmıyor bunlar bak.
Vallahi.
Evet, gönderme Vullu diye şey var ya. Oyundan gönderme herhalde bu.
Halala, halala değil. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Aferin lan sana çakal yalnız. Gördüğünüz gibi bu da gerçek bir efsaneymiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar son e, bonus olan efsanemize geldik. Bu efsanemizde arkadaşlar şöyle ki dünya seedine kendi isminizi yazarsanız size efsanevi eşyalar veren bir yere ışınlıyor. Yani yarım portal tarzı bir yere ışınlıyor. Şimdi yazacağım ismimi, bakın canlı canlı hiç kapatmayayım. Burak Kuloğlu zınk diye bastım. Şimdi bekleyeyim sadece, hiçbir şey yapmayayım. Haritamız yüklendi. Şimdi dur bakayım, geldik. Yani arkadaşlar bu da buraya ışınladı. Yani bu da saatteymiş demek ki, ama şöyle bir zoda yaptığımızda zotta oldu saçma bir şekilde. Ben de çalışmadı. Yani demek ki isim kısa olduğu zaman ışınlı falan. <laughs> Yok yok. Yani bu da böyle bir şeydi. Denedik. Umarım beğenmişsinizdir bugünkü videoyu. Böyle farklı bir şeyler yapmaya çalıştım. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi kesinlikle bekleyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Bak size çayımla birlikte uğurlayayım. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay. <laughs>